Merhabalar, bu haftaki kitap incelemesi konu başlığımız. Ee, daha önce hayatını ve eserlerinde bahsettiğim e, Türk Edebiyatı'nın bence en önemli yazarlarından biri olan Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir adlı deneme kitabından bahsedeceğim. Ki deneme türünde de Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biridir Beş Şehir. Ki bu özel eserden bahsedeceğim. Harika bir edebiyatçının muazzam bir üslupla yazdığı bir eserdir Beş Şehir. Yani birçok e, Türk Edebiyatı'nın deneme kitabı var ama Beş Şehir'in yeri biraz daha ayrıdır. Tanpınar Edebiyatı'nda da ayrıdır bu arada. Yani Tanpınar'ı hep biz huzurla, Saatleri Ayarlama Enstitüsü'yle biliriz belki ama e, Tanpınar Edebiyatı'nda da Beş Şehir e, hem erken dönem eserlerinden biridir hem de hakikaten onun edebiyatında ayrı bir yeri vardır. Çünkü tarihle edebiyatı, tarih zaman kavramıyla birlikte çok güzel bir şekilde anlatmıştır. Dönemleri çok çok iyi incelemiştir. Şehirler üzerinden incelemiştir Tanpınar. Yani onun görev yaptığı, öğretmenken görev yaptığı işte Ankara, Erzurum, Konya, İstanbul şehirleri ve ayrıca Bursa'yı da incelemiştir ki Bursa'nın malum Osmanlı'da, Osmanlı tarihinin kuruluş aşamasında çok önemli bir yeri var. Onu da Bursa'da Zaman diye ayrı bir isimlendirerek e, bu beş şehrin içine eklemiştir. O yüzden Tanpınar'ın Beş Şehir kitabı bence Türk Edebiyatı'nda deneme türünde yazılmış en iyi birkaç eserden bir tanesidir. E, bir sonraki pazar, e, biliyorsunuz bu pazar daha doğrusu sizlere deneme türünü anlatacağım. Onun öncesinde de bu kitapla bir deneme türüne giriş yapmış olalım e, Beş Şehir'le. Ama yani sizlere tabii Tanpınar'ın hayatını vesaire çok detaylıca anlattım ama işte Beş Şehir özelinde birazcık Tanpınar'ın hayatına da e, girelim. Yani bir e, onun da hayatına girmiş olalım. E, bin dokuz yüzlerin başında doğmuş birisi Tanpınar. E, İstanbul'da doğmuş bir e, kişi. Hayatının önemli bir kısmını eğitime ayırdığını görebiliyoruz. Bu eğitime ayırmış hali de yani onun eğitimle hemhal olmuş, yani yazarlığının haricinde, yani Tanpınar sadece yazar da değil, siyasette de bu bir, bir dönem milletvekili de yapmış bir kişi. E, yani işte devletin isteğiyle üniversitede hocalık da yapmış birisi. Fakat onun eğitimci yönü, yani öğretmen kısmı hakikaten önemlidir onun hayatında. Ve bu öğretmen kısmında gördüğü şehirlerin bizlere bir anlamda anlatılmasıdır Beş Şehir. O yüzden onun hayatının o erken döneminin ilk dönemlerinin kesiti Beş Şehir'e çok güzel bir şekilde aktarılmıştır. Beş Şehir bin dokuz yüz kırk altı yılında bu arada yayınlanmış bir kitap ki e, Tanpınar'ın da ilk eserlerinden bir tanesidir. Yani e, önce tabii ilk önce şiirleri gelir Tanpınar'ın ama sonra işte edebiyat eseri olarak Abdullah Efendi'nin Rüyaları e, işte onun öykü kitabıdır. Sonra bin dokuz yüz kırk dörtte Mahur Beste gelir. E, üçlemenin ilk romanı. E, biliyorsunuz onu üçleme olarak okumamız lazım. Burada da üçleme videosu olarak çekeceğim. Mahur Beste, Huzur ve Sahnenin Dışındakiler aslında bir üçlemedir. Ayrı ayrı tabii ki okunabilen eserlerdir. Genelde Huzur daha meşhurdur.
Ama e, bunları üçleme olarak okumanızı ben rica ediyorum. Çünkü aralarında bir bağ var. O bağı kaybetmemek adına e, bu üç kitabı üçleme olarak okumamız lazım. Dediğim gibi daha sonra o kitabın incelemesi gelince de bu konuyu çok detaylı bir şekilde e, konuşuruz. Ama işte onun hayatının o ilk dönemlerinin, yani bin dokuz yüz yirmilerin başı, bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in kurulma, e, kuruluşu malum, bin dokuz yüz yirmi üçte Erzurum'a öğretmen olarak atanıyor e, Tanpınar. Erzurum'dan başlatmıyor tabii, kitapta Ankara'dan başlatıyor ama onun hayatında bir silsile var yani. Önce Erzurum, sonra Konya Lisesi, Erzurum Lisesi, Konya Lisesi. E, Konya Lisesi'nden sonra Ankara Lisesi geliyor. Ankara Lisesi'nden sonra işte bin dokuz yüz otuzda Ankara Gazi, Ter-, e, Gazi Eğitim Terbiye e, geliyor. Ondan sonra İstanbul'da Kadıköy Lisesi'ne atanıyor. Ve sonrasında da artık üniversite hayatı başlıyor. E, o zamanın işte e, bugünün Mimar Sinan'ı, o zamanın da bir işte Güzel Sanatlar Akademisi aslında ama tabii Güzel Sanatlar Akademisi olarak geçmiyor. Orada e, eğit-, e, üniversitede hocalığa başlıyor. Daha sonra da e, devletin, yani bakanlığın kararıyla artık bin dokuz yüz otuz dokuz yılında artık kürsü sahibisi, üniversite kürsü sahibi bir kişiye, Türk Edebiyatı bölümünde kürsü sahibi bir kişiye dönüşüyor Tanpınar. E, yani o zamanki atama şeklinde bir ona profesörlük unvanı da o anlamda veriliyor. Böyle bir hayatı var ama dediğim gibi işte onun eğitim hayatının ilk döneminin, e, deki gözlemlerinin çoğunlukla yazıldığı bir metin. Ama tabii kitap bin dokuz yüz kırk altıda çıktığında o son dönem, yani kırk altı, e, İkinci Dünya Savaşı'nın son dönemine ait kesitleri de yine metnin içinde görebiliyoruz. Nerede görüyoruz? Erzurum'da görüyoruz mesela. Erzurum'un üç ayrı gözlemler anlatır bize Tanpınar. O yüzden hayatının, onun hayatında da önemli yer etmiş şehirlerin bize deneme türü içerisinde anlatımıdır Beş Şehir kitabı. E, Tanpınar'ın okuyanlar çok iyi bilir, harikulade bir dili vardır. Evet, yani Osmanlıca kelime çoktur. Bazı e, anlatımları belki anlamakta zorlanabilirsiniz. Ama o kadar şiirsel bir dil var ki şairliğinden gelme tabii ki Tanpınar aslında bir şairdir. Sonra düz yazıya geçmiş, geçiş yapmış bir yazardır. Ki bu da ilk düz yazı eserlerinden bir tanesi baktığımızda. Bundan kaynaklı o Tanpınar'ın o muazzam şairliğinden gelen harikulade üslup beş şiirde çok yoğun bir şekilde görülür. Yani deneme türünde bildiğimiz gibi bir romandaki veya öyküdeki bir kurgu yoktur. Bir aktarım vardır. İşte düşünceler, yazarın gözlemleri, yazarın işte çeşitli kavramlar üstünde düşüncelerini görürüz. Deneme türü böyle bir türdür. Ama Tanpınar bu türü, yani onun yazı üslubundan da kaynaklı, yani bu metni sanki bir kurgu metinmiş gibi e, çok özel bir şekilde yazmış. Zaten aslında şehirlerin bölüm bölüm anlatışıyla da aslında metnin içinde kendi aralarında da bir e, zamansal sıralamayı da görürüz. Nasıl görürüz? Onu aktaralım.
Şimdi önce Ankara'dan başlıyoruz. Çünkü ülkenin başkenti Ankara. Yani normalde Erzurum, Konya, Ankara diye gitmesi gerekirken ama Ankara'dan başlatır. Ve Ankara'da anlatırken, şimdi diyorum ya öyle bir harikulade bir dil ki şöyle bir benzetme yapar e, Tanpınar. Yani Selçuk'tan bahseder, Hacı Bayram Veli'den bahseder ama şöyle bir benzetme yapar. Atatürk'e büyük bir hayranlığı vardır ve Atatürk'e olan hayranlığını şöyle aktarır. Bilirsiniz ya der, hani Duma, e, işte onun e, hak, e, savaş kazanmış komutanlık, onun Anafartalarda bir resmi vardır, bir fotoğrafı, tepeye bakarken bir fotoğrafı vardır. Hepimizin bildiği fotoğraftır der. O fotoğraftaki Atatürk'ü ben Ankara Kalesi'ne, Ankara Kalesi'ni her gördüğümde Atatürk'ü görmüş gibi olurum der. Onun e, işte kendi hayatındaki ileri doğru bakışı ve yükselişini Ankara Kalesi'nde işte güneşin yükselişi gibi görürüm der. Böyle bir benzetme yapar Tanpınar. Yani Tanpınar hakikaten hani benzetme kısmında zaten bir üstad, o ayrı bir konu. Ama işte Atatürk gibi Cumhuriyet döneminin en önemli simgesini tarihte Ankara için çok önemli bir simge olan Ankara Kalesi ile çok güzel benzeştir. Çok güzel bir anlatım yapar. Ki Atatürk'le ilgili anlatımları Erzurum'da da devam eder. Yani farklı yerlerde de devam eder. Sadece Ankara'da kalmaz ama tabii Ankara'da Cumhuriyet dönemi anlatıldığı için e, o anlamda Atatürk'ü de bu şekilde aktarmıştır bizlere. Ama e, tabii ki bazı e, negatif yanlardan da bahseder. Yani eskinin yapısı, mimarisi değişir. Yeni bir e, Ankara'nın yeniden oluşumu var. Her yerde şantiye gibi burada. O dönemleri aktarırken yani her yer şantiye gibi olmuş durumda Ankara'da. Her yerde bir inşaat çalışması var. Şehir değişiyor, dönüşüyor. E, bu dönüşümü de e, bize aktarır. Ama tabii bir e, Tanpınar'da bir tarih sevgisi de vardır. Yani Selçuklu, Osmanlı o tarihe de e, onun e, eserlerinde e, modernle, modern güncelle tarihin bir nevi çatışmasını da görürüz. E, bu metinde de tabii ki var. Ankara'da da var. Diğer e, şehir anlatımlarında da bunu e, az çok görebiliyoruz. Ama e, burada gerçekten Ankara'dan daha ilk eser, e, şehirden başlayarak harikulade bir anlatımla bize aktarımı yapar. Tabii dediğim gibi Selçuklu eserlerinde Hacı Bayram-ı Veli'den, Ankara'nın önemli kesitlerinden de, tarihteki önemli kesitlerinden. Sadece bu arada tarihi anlam anlatmaz Tanpınar. Mimariden de bahseder. Oranın kültüründen de bahseder. Yani birçok şehrin birçok noktasından bahseder. E, bir monografidir bu anlamda metin ve çok e, güzel bir eserdir e, Tanpınar'ın Beş Şehri. Gelelim Ankara'dan sonra Erzurum, onun ilk öğretmenlik yaptığı yer. Şimdi Erzurum'u üç kesitte anlatır. Bir çocukken gitmiştir. Osmanlı döneminde gitmiştir. Ve o zaman Erzurum bir nevi Doğu'nun ticaret başkentidir. Çok zengin bir şehirdir. E, kültürel anlamda da zengin bir şehirdir. Bunları bize aktarır. Sonra tabii savaş, işte bin dokuz yüz yirmi üçte öğretmen olarak gidiyor. Malum Cumhuriyet dönemi yeni daha kuruluyor ülke. Savaştan çıkmış bir ülke.
E, yani yeniden imar edilmeye, yapılandırılmaya çalışılan, Atatürk'ün ve e, arkadaşlarının gayretiyle yapılandırılmaya çalışılan bir şehirden bahsediyoruz. Tabii Tanpınar bunu çok üzülür. Çünkü onun çocukluktaki aklına kalanlar vardır Erzurum'la ilgili. O savaş sonrasında yıpranmış şehri görünce e, Tanpınar buna çok üzülür. E, oradaki o üzüntüsünü de e, çok güzel aktarır bize. Yani diğer şehirlerde tarihin çok daha eski zamanlarına geri giderken Erzurum'da bunu yapmaz. Erzurum daha güncelde kalan bir metindir beş şehrin içerisinde. Benim de açıkçası en sevdiğim kısım Erzurum kısmı. Erzurum'u çok güzel, dönemsel olarak çok güzel betimleyerek anlatır. Ee, sonra da en sonunda işte İkinci Dünya Savaşı'nın son döneminde, yani kitabın da yazılma yılları diyelim, basılma yılına yakın bir dönemde Erzurum'a tekrar gitmiştir. Bu sefer hani farklı bir nedenden dolayı gitmiştir. Ve orada Erzurum artık eskisine, yani eskisi kadar olmasa, o çocukluğundaki Erzurum olmasa bile e, yeni baştan yapılanmaya başladığını, yeni baştan imar edilmeye, yani bir şeylerin belli eserlerin oluşmaya başladığını hem mimari anlamda hem şehrin dokusu anlamında e, bize anlatır. E, tabii o anlatımlar da harikadır. Yani e, çok güzel bir şekilde bahseder ama e, bir burukluk vardır içinde. Yani Tanpınar'ın Erzurum'un anlatımında hem işte bin dokuz yüz yirmi üç kısmında hem bin dokuz yüz kırklı yılların işte kırk altı yılın anlatımıyla bir burukluğu Erzurum için görürüz. Gelelim Konya'ya. Ee, Konya'nın anlatımı bildiğimiz kısa, e, kısalt, yani şöyle diyelim, hızlandırılmış Selçuklu tarihi özeti. Yani çok güzel bir Selçuklu tarihi anlatımı vardır. Çok bir an tarih kitabına dönüşür kitap yani. Deneme kitabından çıkar bir tarih kitabına dönüşür. Onun çok güzel bir aktarımcı haliyle, yani bir nevi öğretmen, eğitimci haliyle de, o akademisyen haliyle de Tanpınar birazcık burada Konya tarafında karşımıza çıkar. Ve ilk sayfalar özellikle bu şekilde ilerler. Ama daha sonra tabii ki Mevlana var, Şems var. Yani Konya'nın önemli şahsiyetleri var. Bunlara da Mevlana'yı, Şems'i bize e, güzel bir dille aktarır. Onların aralarındaki ilişkiyi, onların aralarındaki iletişimi, işte tasavvufu, e, çeşitli e, Mesnevi'den de e, mısralarla bize aktarır. E, o anlamda da Konya'da e, bu beş vakitin, beş şehrin içerisinde e, ayrı bir e, noktadır. E, yani biraz daha farklı bir nokta. Nasıl Erzurum daha güncelken e, Konya'da daha bir Selçuklu'nun içinde kalmış bir e, şehir anlatımı söz konusudur. E, bu arada beş vakit demişken ben beş vakit filmiyle beş şehri hep karıştırırım. Reha Erdem'in çok muhteşem bir filmi vardır. İzlemediyseniz izleyin Beş Vakit diye. Nedense ikisi böyle imge olarak hep beş vakitle beş şehir böyle kafamda eşleşir. O yüzden beş vakit dedim. Kusura bakmayın, beş şehir tabii kitabımızın ismi. Ee, Konya'dan sonra da Bursa'da zaman gelir. Şimdi diğer şeyler hep böyle işte Ankara, Konya, İstanbul demiş. Yani İstanbul'a en çok vakit e, sayfa ayırdığı İstanbul aslında. Ama İstanbul'da zaman dememiş mesela. Bursa'da zaman demiş.
E, Bursa bildiğim kadarıyla öğretmenlik yapmadığı bir yer. E, bu hani İstanbul, Bursa'yı da ba-, e, boş geçmek istememiş. Çünkü Bursa'nın Osmanlı tarihinde, Osmanlı'nın kuruluş döneminde çok önemli bir yeri var. E, sadece Osmanlı değil tabii ki, yani tarihler boyunca yeri var ama burada daha çok tabii ki Orhan Bey'den, Osmanlı'dan e, çoğunlukla bahsedilir. Osmanlı'nın kuruluş döneminden e, güzel tarihin e, aşamalarını güzel bahseder. Tabii ki yer yer o dönemin Bursa'sından da bize aktarımlar yapar. Çok güzel yine o Tanpınar üslubuyla harika betimlemelerle aktarır yani işte suyu falan aktarır yani su, su kavramından oradaki su, çıkan sulardan bahseder. Ee, çok e, güzel yani o dönemin hem toplum yapısına hem işte dediğim gibi mimari, özellikle mimari anlatımı da çok iyidir Tanpınar'ın. Hem tarihsel olgusu anlam-, anlamında Bursa'da zamanda o zaman kavramıyla birlikte eşleştirerek birazcık daha e, estetik unsurların daha da arttığını görürüz Bursa'da. Onu söyleyebilirim. Yani e, işte Ankara'da Cumhuriyet döneminde eşleşmiş e, bir e, ve sonra geriye giderek ve Cumhuriyet'e böyle geri gidip ileri gidip bir anlatım söz konusudur. Erzurum'da e, üç dönemin anlatımı ama daha yakın dönemlerin anlatımı söz konusudur. Konya'da tam neredeyse tamamen böyle Selçuklu'ya dair bir anlatım ve Mevlana'ya dair bir anlatım söz konusu iken Bursa'daki zamanda ise bir e, yani H G Wells'in zaman makinesine binmiş gibi bir e, anlatım söz konusudur. O zaman dönemleri içerisinde bir gidip geliriz, güzel bir, farklı bir estetik üsluplu güzel bir anlatım söz konusudur. Bu estetik anlatım İstanbul'da artık en üst noktaya çıkar. Çünkü İstanbul Tanpınar'ı da büyüleyen bir şehirdir. Lale Devri'ni anlatır bize. Lale Devri'nin döneminden bahseder. O zamanın padişahlarından bahseder. on yedinci yüzyıldan bahseder. Yani bu dönemleri Osmanlı'nın biraz daha ileri dönemlerini, işte kuruluş dönemi biraz Bursa'da anlattı ama daha ileri dönemlerinde İstanbul'da anlatır. Bize Vaniköy'ün, ki geçen de maalesef camisi yandı, tarihi camisi yandı, Vaniköy Camii. Vaniköy'ün neden Vaniköy olduğunu bize aktarır. Dolmabahçe'nin isminin nereden geldiğini bize aktarır. Yani İstanbul'un anlatımı da dediğim gibi o estetik artık üslubun daha da üst noktalara geldiği, böyle güzel güzel bize tarihi anekdotları da paylaştığı ve Osmanlı'nın artık daha böyle işte duraklama ve gerileme dönemlerinin de yavaş yavaş aktarımlarının yapıldığı e, güzel bir e, kısımdır İstanbul. Yani artık o son böyle kremadır yani kitabın üstüne konan kremadır İstanbul kısmı, onu söyleyebilirim yani. E, o kremayı bizim artık zaten çok lezzet aldığımız kitabın sonunda bize o kremayı da en son koyar İstanbul'da ve kitabı burada bitirir. Yani Tanpınar'ın Beş Şehrini gerçekten bugüne kadar okumadıysanız, hele ki bu denemedir ne gerek var diye okumadıysanız mutlaka okuyun.
Yani deneme edebiyatımızın önemli. E, maalesef şu an artık geride kalan bir türü ama çok önemli bir türü. Keza Tanpınar'ın Beş Şehir'de Türk edebiyatında deneme türü denilince en başta gelen eserler. Bana göre de en başta gelen eser bu arada, onu da söyleyeyim ama hani e, benimki sonuçta subjektif bir yorum. Edebiyatımızın deneme türünün en önemli eserlerinden biri diye siz bilebilirsiniz. Hani benim subjektif yorumumdan farklı olarak. Ama hakikaten e, yani anlatırken bile o okuduğum satırlar aklıma geliyor ve e, mutlu oluyorum yani. Tanpınar'ın o anlatımıyla mutlu oluyorum. O e, fikirlerini aktarırken, o işte benzetmelerini yaparken, o tarihe bize geri götürürken, işte zaman makinesine bindirip geri götürürken e, ben mutlu oluyorum. E, Tanpınar Edebiyatı'nı zaten çok seviyorum. Burada anlattım sizlere. E, Tanpınar'ın hayatını ve eserlerini e, sizlere çok detaylı anlattım ki bu videonun sonuna da mutlaka onu da o videoyu da koyacağım. Oradan da hani izlemeyen arkadaşlarımız tekrar izleyebilir. E, bunu söyleyebilirim. Peki e, bundan sonra ne gelecek yani? E, işte bundan sonra denemeyi anlatacağım pazar günü. Tabii ki bu cumartesi, onu yine söyleyeyim. Bu cumartesi klasikleri konuşacağız. Dünya edebiyatında klasiklerden bahsedeceğiz. Tabii Türk edebiyatındaki klasiklerden de bahsederiz bu arada. E, klasik edebiyattan, yani daha çok on dokuzuncu yüzyıl edebiyatından, daha da geriye giderek on sekiz on yedinci yüzyıl edebiyatından. Belki biraz da yirminci yüzyılın daha böyle ilk yıllarının edebiyatını da biraz dahil edebiliriz. Yani en azından Tolstoy'un öyle eserleri var. Yani Hacı Murat bin dokuz yüz on iki sonuçta yayınlanma yılı. Yani onlardan da birazcık bahsederiz. Tabii sizlerin de kitap önerileri olabilir, çeviri önerileriniz olabilir. Bu yorumları da açayım bu arada videoda. Ben de çeviri önerilerinde bulunacağım, kitap önerilerinde bulunacağım. Bilmediğiniz, belki hiç duymadığınız klasik eserler de olabilir aralarında. Bunlardan da e, detaylı bahsedeceğiz cumartesi günü. E, Pazar günü videonun içinde de bahsettiğim deneme türü olarak denemeyi anlatacağım. Ve hem dünya edebiyatından hem Türk edebiyatından denemede kimler var, hangi yazarların deneme türünde eserleri var. Bunlardan da kitap önerilerinde her zaman olduğu gibi bulunacağım. E, bu kitap incelemesinin devamında olan video ise Ali Teoman ki e, genç yaşta kaybettiğimiz çok değerli bir Türk edebiyatının çok değerli bir yazarını, Ali Teoman'ın Cafe Esperanza diye bir anlatı türünde, yani anlatı diye isimlendirilen bir kitabı var. Onu anlatayım. Ondan sonraki haftada anlatı türü olarak anlatıyı anlatacağım ama yani hani anlatı biraz e, hiçbir şeye girmeyen kitaplar için konulmuş bir isim ama kitap üzerlerinde de görüyorsunuzdur. O yüzden de burada da bu kanalda da onu eksik bırakmak açıkçası istemedim yani. Hani o da olsun. O da yani gördüğünüzde bu nedir? Neye anlatı diyorları, e, en azından yayın evleri neye anlatı diyor kısmını bilin diye e, böyle bir video, e, yani böyle bir e, pazar videosu olacak. Öncesinde de Ali Teoman'ın Cafe Esperanza adlı e, kitabından bahsedeceğim ki Ali Teoman gerçekten e, Küçük Öykü'de de bir öyküsünü okumuştum. E, Türk Edebiyatı'nın genç yaşta kaybettiğimiz çok kıymetli bir e, yazarı, e, onu söyleyebilirim rahatlıkla. O yüzden e, o kitaptan da bu arada Ali Teoman'ı da almış olacağız ve Ali Teoman'ın hayatından da tabii ki mutlaka her kitap incelemesinde olduğu gibi bugün Tanpınar'ın e, kitap incelemesi çok tabii kısa anlattım. Ama yani Tanpınar hayatı çok detaylı anlattığım için beş şehire e, daha çok girmek istedim, takdir edersiniz ki. Ama e, işte bir sonraki kitap inceleme videomuzda e, anlatı türü için e, Ali Teoman'ın Cafe Esperanza'sı olacak. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.